E Apo ne olacak işimiz?
Vallahi
Tepe lambanı söndür arkadaş ya.
yemek yiyorum.
Ne yiyorsun?
Yemek. Cipsin karnı doyuracağım.
Muro sen ne diyorsun?
Evet Hakan. Valla böyle boşa bekliyoruz gibi geliyor da inşallah vurur.
<laughs>
Alırız yani.
Video için mi çekiyorsun onu söyle.
Oo, gökyüzü gerçi burada gözükmüyor ama gökyüzü çok güzel manzara var arkadaşlar bakın. Aha. Oltaya vuruş oldu benim. Bana mı sana mı?
Valla.
Sanki benim oradan geldi gibi geldi.
Bana galiba.
Bana vuruş oldu arkadaşlar. Kamptayız bu akşam. Neredeyiz? Mordoğan mıydı la bura nereydi?
Karaburun.
Karaburun ileride.
Balık. Balık neydi?
Ba Balıklıova'nın ilerisi arkadaşlar.
Hayır neydi? Balık.
Ne neydi ya? Ne neydi ya?
O değil yani ne göç şey diyordun ya. Buranın.
Olca bir plajı.
Ha Olcabük ha.
Ha, Olcabük'teyiz arkadaşlar bugün.
Bir türlü diyemedim. Bu da ne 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 deyip duruyorsun ya.
<laughs>
Bir Olcabük dedirtemedim bize.
Bak bak bak. Şıkırtı geliyor benim kamıştan ama. İcraat yok. Küçük küçük balıklar var herhalde. Ot balığı gibi.
Sağlam bir vursa senin oltayı götürür ha.
Bize rastgele deyin arkadaşlar. Şu an çok ihtiyacımız var. <laughs>
Vallahi öyle bir ihtiyaç var ki. Anlatamam.
Elindekini bir çek.
Aha.
Elindekini bir çek.
Aha.
Bak bak bak.
Büyük patron arıyor. Kesin baba arıyor. Bak nereden biliyor.
<laughs>